Ha, lan burası neresi? Takla King? Selim abi. Durun, her şeyi açıklayacağım şimdi size. Öncelikle biz normal bir Türk genciyiz. Yolda yürürken işsiz olduğumuz için iş arıyoruz ve bir iş ilanı bulup hemen iletişime geçiyoruz. Ardından bakıyoruz, fiyatı güzel, her şey güzel. İncine cincine bakmadan kabul ediyoruz. Sonra bir bakıyoruz, uzaydayız. Oha, bildiğin uzay. Ve biz 3 kişi The Arda ve Takla King yani Selim abi burada hayatta kalmaya çalışacağız. Nasıl kalacağız inanın bilmiyorum. Neyse, umarım hayatta kalırız. Bugün Lethal Company oynayacağız. Eğer ki serinin devamını isterseniz aşağıdan abone olun. Videoda 10.000'den fazla beğeni atın. Bakarım çok seversiniz. Devamını çekeriz yine 3 kişi beraber ya da daha fazla bilmiyorum ne kadar oynanıyorsa. Sizin like'larınıza bağlı. O zaman like attıysanız, abone olduysanız hadi gelin yavaştan gizemleri çözmeye başlayalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz burada?
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı.
<laughs>
Allah, ben 3060 Ti ile bilgisayar toplamak istiyordum.
Ulan ya.
Böyle bir iş buldum. Buna girmek istedim yani.
Abi ben de cips alacağım.
<laughs> Evet, ben de size oyuncak alacağım.
Cips almaya param yetmiyor o yüzden. Sen çikolata alacaksın herhalde.
<laughs> O yüzden para lazım bana beyler.
Abi sen oyuncak alma. Sakin ol. Şimdi
60 paramız var. İzninizle bir flashlight alıyorum.
buradan arkadaşlar burada profitimiz var. 3 gün boyunca burada 130 doları geçmemiz lazım. Yoksa bizi kovuyorlar. Bizi dövüyorlar. Selim abi bize ne yapıyorlar?
Oyuncak alıyorlar. Yani oyunun sonunda.
Oyuncak alıyorlar. Bizi oyuncak alıyorlar. Evet.
Nereye nereye bakın. 5 yer sayacağım size. Experimentation, Assurance, Wall.
Eş. Bu arada aha gidiyoruz.
Bir saniye, sevgilimle de konuşmam lazım.
<laughs> Evet.
İzninizle bu geminin kaptanı ve kralı benim, tamam mı?
Tamam.
Böyle bir şey yok. Yuukrp, yuukrp oğlum.
Beni dinlemeyin.
Benim bu kaptan benim.
Yuukrp oğlum.
Al.
Yuukrp. Kaptan yuukrp ya.
Gelin. Allah.
Oha.
Ne oluyor?
Bence.
Oy, yağmur yağıyor.
Tamam.
Aha, bura nere?
Şimdi malzeme alacağız. Döneceğiz, satacağız. Olayımız bu ama içeride çok tırsın şeyler var.
Allah.
Oo!
Ne oluyor?
Oo! Ne oluyor lan?
Bakın bu tarz şeyler var arkadaşlar. Dondurma araba sesi geliyor abi.
Ah, şeyimiz geldi. Kargomuz geldi. Kargomuz geldi.
Dondurma sesi mi? Uzayda dondurma ne iş var?
Abi neden olmasın? Oyuncak var.
Lan!
Dondurma mı olmayacak?
Değil mi?
Aha.
<laughs> Doğru diyorsun bak.
Arkadaşlar bu...
Abi Selim abi, bana bir bakar mısın Selim abi?
Lan bu ne?
<laughs>
Baktım sana. Lan oğlum dur, vurma. Niye vuruyorsun bana ya?
Oğlum çok şimşek yıldırım düşüyor.
Hadi gidelim, gelin. Evet, dikkatli olun.
Ya oğlum.
Metal eşyaları toplamayın.
Şeyi kırdın ya.
Canın geri geliyor abi, merak etme. Ha, burada gelin.
Kaskımı kırdın ya.
Geliyor abi ya.
Nereden?
Alırız yenisini. Gel gel, burada bir yerde.
Düşmeyelim de arkadaşlar. Parkur.
Nereden? Nereden gidiyoruz?
Aha.
Buradan gideriz bence.
Oo.
Selim abi sen parkurlarda iyisin
Evet evet.
Selimciğim.
biliyoruz.
Ben bayağı proyum. İyi gidiyorum.
Her yere yıldırım düşüyor.
Gelin gelin, ben main entrance buradan.
Çok çok kötü bir espriydi Arda ya.
Abi yarın da saklarsın, yarın da gülersin o zaman.
Oo.
Arkadaşlar bu esprilere gülenler 5 yaz. Selim abi.
Elektrik şey de bende.
O ne? Oğlum bana niye küreği alan bana vur. Aa! Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kaç kaç.
Gelin hadi gelin.
Allah'ım ya Rabbim.
Işık bende.
Tamam hadi çıkalım.
Selim abi benle takıl, tamam mı? Sen benim bundan sonra en yakın arkadaşımsın. Yani değilsin ne ama yani oyunda öylesin.
Yuukrp.
Allah!
<laughs> Sırtına vurdu. Vurayım mı sırtına? Girdim.
Aha.
London Bridge is falling down,
Abi.
Burası çok korkutucu.
falling down.
Sağdan başlıyoruz. Gel gel.
Aha.
Tamam.
Bana yakın
Arkadaşlar bu arada
Lan ne oluyor?
duralım.
çok korkunç bu arada.
Aha.
Dikkatli olalım.
Evet.
Backrooms'a geldik lan.
Aha Backrooms.
Bayağı korkunç.
<laughs>
<laughs> Tamam devam. <laughs>
Oo, oo.
Nasıl?
Oğlum aynı hatayı 8 kez de yapmaz bir insan ya. Şimdi Selim'cim loot yapacak mıyız?
Oh, batıyoruz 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 batıyoruz.
Ah!
Oo, Selim abi geri çık, geri çık, geri çık.
Kaçtım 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 kaçtım, tamam.
Oo. Oo.
Allah'ım ya Rabbim.
Son anda var ya.
Hoş geldiniz.
Aha.
Hoş geldin abi.
Vurma vurma. <laughs>
Oh, oh, oh. Lan vurmayın oğlum ikide bir bana. Bak gene öleceğim ya.
Abi <laughs> sakin ol.
Tamam, biraz bekleyin, canınız yenilensin.
Buralar çok korkunç.
Evet, şimdi planımız şu Selim abi. Pardon, sen önden git, ben arkanda durayım.
Hı hı.
Eğer ki böyle tehlikeli bir odaysa önden ben giderim, arkadan ışık tutarsın.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Okey abi.
Sen de zaten ortalarda takılırsın.
Sen <laughs>
Sağımız yok.
Ulan ya.
Atlıyorum ben ya.
Karşıda yine kettle
Tamam.
Evet, karşıda arkadaşlar çay şeyi var.
oynatıyoruz abi.
Demlik var.
Kettle diyor ya. Demliğe kettle dedi adam. Adam demliğe kettle diyor.
Al abi.
Ah!
<laughs>
Lan oğlum kapıyı mı bırakın? Kapıyı bıraksanıza.
Tamam, bunları ben alıyorum ya, bunları merak etmeyin.
Aa, tamam.
Buradan bir şey değil mi? İyi loot'la çıkacağız, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Abi kettle'ı çek. Kettle'ı çek.
Kettle check.
<laughs>
Arkadaşlar yazsanıza bir yorumlarda Minecraft oynayalım mı?
Minecraft oynayalım derseniz.
Aa cidden mi? Ben şakasına demiştim.
Aynen. Böyle survival ama full böyle gırgırına.
Aa.
Evet.
Bir şey diyeyim mi?
İsterseniz.
Bir şey yok.
Bu videoya 150 bir else değil mi böyle?
Abi gel gel, benden hiç ayrılma.
150 bin like gelirse oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada senden iyi FNAF oynarım ha yuukrp.
Al abi şunu biri alsın, ben çok ağır koşuyorum.
Benden herkes iyi oynuyor abi. Ben oynayamıyorum.
<laughs> Yok ben de oynayamıyorum ya, şaka dedim.
Abi çiviye bak abi.
Ben de ooo, orada köpek gibi bir şey var. Bak bak bak
Wow, wow, wow,
Oh, o ne?
bak bak.
wow, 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 wow.
Beyler kaçın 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 kaçın.
Kaç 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 kaç. Oraya girme. Oraya hiç girme.
Kaç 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 kaç. Oraya girme.
Geliyor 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 kaç.
Lan geliyor geliyor geliyor, kaç.
Buraya gelemez canım, buraya gelemez.
Kaç.
Geliyor geliyor oğlum.
Geliyor lan geliyor, nasıl gelemiyor?
Geliyor mu?
Kaçın kaçın.
Geliyor. Kaç.
Lan Arda yiyecek. Arda yedi.
Öldü.
Yesin Arda'yı. Arda'yı yesin, boş ver.
Ay boş vereyim tamam.
Arda'yı yedi mi?
Arda yedi.
Arda'yı yedi, gel gel. Gel gel. Yuukrp gel.
Arda 5'e ayrıldı.
Arda'yı yediyse onda kürek vardı.
Oh!
O küreği alalım. Hadi hadi.
Abi seni de yiyor. Bir ben kaldım, bir ben kaldım. Beni yeme, beni yeme, beni yeme. Beni yeme. Kaç. Oh. Oh. Kanıyorum. Arkadaşlar herkesi yediler. Ben kaldım. Neyse elimdekini götüreyim bari. Kar kardır. Şey oluyor. Bak yine batacağım. Aa bu ne? Oh.
Oh. Ne oldu?
<laughs>
Ya sinek nasıl öldürebilir ya?
Ne oldu orada öldü. Tamam.
Arkadaşlar bu video 10.000'den fazla beğeni gelirse ki inşallah gelir, Minecraft oynuyoruz. Değil mi?
Abi baştan mı başlasak ya?
Evet. Survival böyle var ya, hem de böyle dümdüz survival oynayacağız. Harbiden.
Ha bildiğin.
İyi de tamam be.
Hayatta kal.
Bildiğin evet.
Ama her 10 bölümde bir yeni bir mod ekliyoruz oyuna.
Tamam, en çok yorum gelen moda ekliyoruz.
Evet.
Aynen, en çok yorum gelen mod bir şeyler yaparız. Siz 10.000 like atın bu videoya.
Aynen.
Bu video 10.000 bile izlenmiyor değil mi?
Aynen yapıştırın bence.
<laughs>
<laughs> Yeni bir
<laughs>
Önce bir kargozumu ekleyelim.
dünyadan.
Bu ne oğlum?
Yeni bir Minecraft dünyası.
Nerede?
Hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Sağ tarafta şey.
Yeni bir survival haritasına gittik.
Evet. Forest oynuyoruz şu an.
Bu arada dikkat edin gene çamura. Burası batıyordu.
Evet.
İlk buraya girip ölmüştük. Abi dur dur. Kargomuz var önce.
Lan. Ha, kargo vardı lan, doğru ya.
Kargomuz var.
Abi koşa koşa gidiyorsun.
Ben de lan <laughs> ben de böyle gidiyorum bak Arda. <laughs> Nerede?
<laughs> Böyle. Selim abi küreği alsın bence bu sefer. Işığı da biz alalım.
Tamam.
Ha, ışığı aldım ben.
Ben aldım onu.
Tamam. Ben de aldım. Abi zaten bu taraftaydı şey. Gelin gidelim.
Tamam, gidelim.
Arkadaşlar ışık aldık şimdi.
Bu tarafta bir yerde görmüş.
Gidiyoruz. Daha teçhizatlıyız bu sefer.
Kürek indirim neydi?
<laughs>
Kara Cuma indirimleri gelmiş buraya. Ha, data chip var burada. Al bunu.
Oh! Bir şey diyeceğim. Sanki ağacın orada bir şey gördüm. Neyse kayıttan bakarım. Aha.
Abi bu ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Oha abi bu ne? Elinde koca bir zille. Abi bu ne? Bu ne abi?
Hadi gelin dans edin, dans edin, dans edin. Bire basın.
Nasıl?
Attı.
Bire basın.
Oğlum ağzıma ne tutuyorsunuz öyle? Vay.
<laughs> İkiye bas abi, iki.
<laughs> Bende kürek var.
He.
Kürek var ya, yapmıyor.
Abi bak.
Bakayım yapıyor mu acaba?
Allah abi. Abi şöyle bir birbirimizi işaret edelim.
Bak. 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 Şu var ya, şu adam var ya.
Bakın buralar karanlık.
Tamam.
Karanlık yerler güvenlidir. Öyle demişler.
Geliyoruz.
Dur bakayım.
Evet, çok güvenli.
Aha burası gizli kapalı yer bu arada.
Birazdan öldük arkadaşlar. Onu söyleyeyim de.
Muhtemelen öleceğiz birazdan.
Net öldük bu arada.
Bence buraya girmeyelim.
Evet geri geri çıkalım.
Bu ne lan?
Lütfen geri çıkalım ya.
Karşıdaki ne?
Abi nereye gidiyorsun abi?
M6. Ne lan?
Arda neredesin? Arda burada mısın?
Oha. Lan ne oluyor? Arda?
Oha.
Ha.
<laughs> Eğer uzayda farklı bir gezegene giderseniz yanınıza Arda'yı almayın.
<laughs> Evet evet.
Gerekli bilgi.
Abi ben de sizle gelmem kardeşim zaten. Ben parkurumu yapacağım şimdi.
Aa buradan atlayacağız.
Hadi bakayım.
Bak kesin düşecek. Aha düşmedi.
Hadi bakalım.
Işığı tutsana ben <laughs> de.
Dur atlayayım. Ha sen önce sen mi?
Tamam tamam, atla atla.
Vallahi atladım.
Tamam, ışığı tutun.
Tutun Selim abime.
Tutuyorum.
<laughs> Düşmedim umarım.
Atla abi.
Evet tamam.
Oh! Vallahi abi bu arada kaç kez yaptık bunu, bir kez bile düşmedin, helal olsun yani.
Şöyle bir atlayayım.
Evet.
<laughs> Ekibin benim
Her seferinde düşeceğim diye bekliyorum.
Bir yerde sadece bir kişi flashlight açsın bence.
evet, profesyonelliğini sorgulama seviyesi.
Ben aç kapı yapıyorum bu arada. Oh, kumanda buldum.
Al al, işe yarar.
O ne lan?
Selim abi gel kullanayım seni hemen bir videonu açayım abi.
Yok. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Oo, Tilki Selim'den.
Minecraft oynuyoruz.
Tam istediğim şakayı yaptım. Abi burada bir tane remote bulduk, gidelim.
Bu ne?
Hadi gidelim.
Abi peki bu ne?
Bu kadar mıydı? Abi bu ne? Böyle. Lan nereye atladım?
Gel abi gel.
Karşıya gelip atlıyoruz.
Dikkatli olalım.
Aha.
Selim abi.
Allah!
Dur.
Dur dur dur, sakın atlamayın.
Aa.
Ses geri çık.
Niye?
<laughs> Ben çıktım.
Niye? Ne oldu?
Aa, adam benim üstümden çıktı. Oğlum nasıl çıktı? Selim abi buradan çıkamıyoruz. Şöyle çıkacağız. Çık oradan yuukrp.
Bence Selim abi senin üstünden çıksın, sen de buradan atla.
Aa.
Selim abi düşer müşer şimdi biliyorsun.
Evet Selim abi.
<laughs>
Hadi ben proyum.
Oh my god.
Ben bu harekete en az 10.000 like istiyorum bu videoya.
Evet, en az 10.000 like gelirse.
Karşıya düşer bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Oh oh, böcek böcek böcek.
Kaç kaç kaç.
Lan lan ne oldu?
Vur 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 vur.
Böcek böcek. Çıkıyorum.
Vur abi vur. Abi vur.
Aa vurdum. Aa vurabiliyorum. Aa ne oldu?
Abi gidiyor.
Zehirledi.
Gidiyor, kaçıyor.
Aa. Lan benim küreğim ne oldu?
Oğlum çıkın çıkın.
Oh oh.
Bir şey vurdu sana, eşyanın yere düştü büyük ihtimal. Neredesiniz? Çıkalım dışarı.
Neredesin? Oh, geliyor geliyor geliyor.
Ha şey almış. Abi çıkalım çıkalım. Onu öldürsene bu arada.
Lan dur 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 dur.
Oh, kafam atladı, yardım edin. Kafam atladı. Kafam atladı.
Yani bir şey yok.
Kafam atladı.
Neredesin?
Yardım edin.
Türk mü?
Oo!
Kafam,
Nasıl vuracağız? Nasıl
Ne
vurun vurun.
vuracağız?
oldu?
Abi adam ölüyor.
Vurun vurun.
Aa dur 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 dur. Bekle bekle bekle.
Ölüyorum.
Kürekle vurup dursun.
Oh, oh.
Aa vurdum.
Oo!
Kurtardım.
Oh oh oh. Vur yerde ölüsüne vur, ölüsüne vur, ölüsüne vur.
Kurtardım.
Öldür şunu.
Ölüsüne vur.
Hı. Gel buraya. Gel buraya.
Of, az da ölüyordum.
Allah.
Hadi gidelim gidelim şuradan bir.
Oh. İyi miyiz? Biraz daha alalım bence ya.
Peki bir şey diyeceğim. Bu mu?
Bence bu. Bu.
Abi peki bu ne?
Atladım. Okey.
Pilim bitiyor, hızlı olun.
Geldim.
Tamam.
Şurası aydınlık, buraya bir bakalım.
Hadi gidelim. Bu yaratık buradan çıktı herhalde ama.
Okey.
Aa diyeceğim de atlamamıza hiç gerek yokmuş. Burası zaten dönüp dolaşıp aynı yere geliyor ya.
M6'ya çıkıyor şurası.
O zaman karşıya gidelim.
Anahtar buldum.
Karşıya gidelim.
Anahtar buldum. Selim abi dur benden ayrılma Selim abi, neredesin, ayrılma.
Karşıya gidelim.
Abi neredesiniz?
Dur geldim geldim.
Jack geldiğinde Selim abi böceği vurdu, sonra geri attı herhalde elinden. Ben yerden alıp tekrar böceğe vurdum.
Ah. Olabilir yok be. Sen Selim abi vurmuyor muydun?
Yo, kafama atladıktan sonra vurdu.
Aa bir şey var burada. Ha yok.
Arkadaşlar bir anda ölebiliriz bakın.
Kafana aynen aynen vurunca öldü.
Abi.
Bakın bir anda ölebiliriz, dikkat edin.
Olabilir. Hiç kâr etmedik. Aha.
Oh anahtar var.
Aha. Bakın.
O ayna. Ne büyüteç mi o, ne o?
Kaç para? 53 dolar. 53 lira.
53 mü? Ona acil gitmemiz lazım.
Oo bayağı.
Aa kola var.
Oo.
Bir şey geliyor.
Aldım aldım. Lan.
Selim abi.
Bir şey mi? Ha, bizim ayak sesimizmiş lan.
Kürek kimde? Kürek kimde?
Ha ayak sesleri.
Anahtar bıraktım. Boş alanınız var mı sizin?
Beyler.
Selim abi boş alanın var mı?
Var.
Aldım aldım aldım.
Şunu atayım.
Tamam.
Tamam. Yok yok ölmeyeceğiz.
Önden gönüllü gideyim isterseniz.
Burada bir anahtar daha var. Yeriniz varsa alın isterseniz şunu.
Alayım. Aldım. Full doluyum şu an.
Selim abi alsın da.
Tamam.
Hadi.
Arda devam.
3 dolar 3 dolardır.
Bak az kullanıyorum şu an.
Devam.
Kullanmıyorum, dikkat edin.
Tamam.
Bu arada sağ tıka basınca hafif bir fener şeyi veriyor, etkisi veriyor. Onu kullanın bak. Sürekli sağ tık basarak kullanın.
Selim abi düşme.
Evet evet.
Gelin şöyle bir bakalım.
Şöyle aşağı doğru in abi.
Oo örümcek var. Geri çekilin, geri çekilin, örümcek var.
Oo yok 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 yok.
Biz nereden geldik ya?
Burası olmaz. Beyler.
Çok yoruldum. Beni geride bırakmayın oğlum.
Ha gel gel.
Çok yoruldum.
Gel gel.
Gel gel.
Gel gel yukarı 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 yukarı.
Abi bir yerden atladık bak, onu şey yapın.
Abi bence bura değil.
Lan bu ne?
Bura değil.
Geri gideceğiz abi, burası değil.
Örümcekle kapışacağız sanırım.
Oğlum biz buradan gelmedik ki.
Evet evet.
Ha gel gel beyler, gelin gelin. Gelin gelin buldum.
Aha.
Allah!
Aa gidecek.
Gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Az kaldı.
Tamam şu geri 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 geri.
Abi oradan geldik zaten.
Tamam oraya gideceğiz ama.
Ben hiç sanmıyorum oradan geldiğimi. Oğlum orada bir şey var. Bakın bakın orada su birikintisi gibi bir şey var.
<gasps>
Şuna bakın. Ne bu?
Aa.
Bu ne? Tuşa muşa bassak.
Bu başka bir şey. Yok yok.
Biz bu...
Ona dokunma.
Oğlum sen adam mısın lan?
Abi çekil, abi çekil.
Adam mısın?
Dokunma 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 gel.
Slime.
Lan ne yapacağız?
Lan ne oluyor orada?
Bu yaratık lan.
Abi şöyle üstünden zıplayacağım. Üstünden zıplayacağım.
Aha bak.
Hydrogear'mış ismi.
Oh.
Gelin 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 gelin.
Hani böcek vardı burada?
Abi devam. Devam.
Neyse bir şey olmaz.
Buraya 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 buraya.
Gel Selim abi.
Tamam.
Oo!
Aa örümcek.
Vurun. Vurun.
Vurun vurun vurun.
Lan bana geliyor.
Lan.
Bana geliyor.
Dur dur dur.
Benim peşime, benim peşimde şu an.
Tamam. Tamam geliyorum.
Kapattım kapıyı. Kilitledim kendimi. Bir yere kilitledim. Beni duyuyor musunuz?
Aa! Lan ben öleceğim. Ölüm.
Ölme. Abi. <gasps> Örümcek geliyor, örümcek geliyor. Oh kapattım. Ben kaldım sadece. Hayır. Bu ne? Merhaba dostum.
Çok kötü.
Aha. <gasps>
Aga be.
Ya oğlum gitti gitti.
Kapı kapandı.
Missing.
Evet, kıyamet sonrası dünya arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Önce bir kargomuzu bekleyelim.
Oy. Zıplayın.
Aha, saat 8.
Kargo KDV bedava.
O zaman şöyle yaparım ben.
Bir şey diyeceğim. Bu biraz şeye benzemiyor mu? Bence Selim abi küreği alsın.
Bak kürek var burada.
Küreği Selim abi alsın.
Tamam.
Bir tane flashlight
Video
Tamam ben bunu attım.
söyledim.
çeken kişi olarak şey yapar.
Ha.
Hadi gidelim.
Beni yine dışladı.
Okidoki.
Sen benim Selim kankamsın.
Bak gene dışladı ya.
Abi de. Ha.
Beyler ışığı bir
Evet merhaba.
Şimdi ne yapıyoruz?
açalım ben.
Önce bir öne gidelim. Buraya atlamayı çok garanti. Buraya atlarız birazdan.
Aynen.
Buradan çıktıktan sonra atlarız.
Işık bulmamız lazım bizim. Selim abi gel gel
Tamam.
Burası bomboş.
gel. Tek başına gidiyorsun gel.
Şöyle.
Ha burada bir şey yok mu?
Tamam, atlamamıza gerek yok buraya çünkü burası diğer tarafa açılıyor. Burası bomboş. Tamam. Gel abi gel gel gel. Bomboş. Hızlı hızlı hızlı. Anahtar buldum.
O ne?
Speedrun speedrun. Abi bir şey.
Zibit.
Atlamaya gerek yok oraya. Burası şuraya bağlı.
Oğlum ardından
Ne yapıyoruz şimdi?
Gelin gelin, burası buraya bağlı. Kolayca atlarsınız zaten.
Abi düşme.
Ah tamam.
Abi atla. Hadi.
Başarabilir. Buraya buraya.
Bro. Evet.
Oh tamam.
Şöyle bir atlayalım.
Abi burası...
Şöyle bir atlayalım.
Al, örümcek var, örümcek var.
Oh.
Girme girme. Hiç girme, hiç girme, hiç girme.
Abi geri gel.
Dur
Örümcek var,
Abi geri gel.
bunu da kürekle alabiliyor muyum acaba?
örümcek var. Örümcek var abi, ölürsün.
Abi adamın çocuğunu ne yapacaksın gel.
Yok, şu kürekle alabiliyor muyum?
Gel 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 gel, bırak.
O yüzden.
Tek atıyor abi, tek atıyor.
Abi ne yap? Kapıyı kapatalım, örümceğin olduğu kapı. Açabiliyor da zaten.
Tamam. Tamam devam et.
Allah'ım burada da bir şey yok ya.
<laughs> Örümceğin yanına gideceğiz demek ki. Burada bir şey yok.
Bu ne? Cannot pull one. Abi buradan geçelim, gidelim direkt ya.
Lan bir şey var.
Boş ver burayı. Bu kapıyı bırak abi, gel.
Ama buraya bakmasak mı?
Gelin gelin. Abi Selim abi gel gel,
Şöyle gel.
Gel gel Selim abi gel.
gitme Selim abi. Gel abi gel.
Selim abi de ben gel diyorum, ben de onunla gidiyorum.
Nerede?
Bir ışıkları açsak aslında çok güzel olacak da bulsak.
Gelin gelin benimle. Selim abi nerede?
Bura nereye?
Gelin abi.
Geliyorum.
Şuraya atlayalım.
Neredesin?
Nereye?
Buraya bakmadık bir tek. Buradayım.
Atlıyorum.
Atla. Atlıyorum.
Atla. Atla.
Selim abi tutuyorum.
Selim abi lütfen düşme.
Atla.
Adam bir kez bile
Heh tamam.
Tamam.
düşmedi ha.
Allah.
Burada bir şeyler vardır ya.
Ben proyum. Oha.
Aha, oha.
Ne oluyor? Oo!
Elime bakın.
Reaktör mü?
Reaktörüm var.
Reaktör. Abi bu ne?
Ah.
Ne oluyor? Radyasyon artıyor.
Radyasyon var, radyasyon var. Elinize çok
Lan
Ne kadar?
tutmayın.
tak bunu tak.
Bırak abi. <laughs> Bıraksana abi.
Takamıyoruz.
Abi G bas, G bas, G bas.
Bırak bırak, yere bırak, yere bırak. Parası çok iyi bu arada.
Elimize çok tutunca radyasyon oluyor.
Parası çok iyi.
Bir şey diyeyim mi?
Parası çok iyi bunun.
Sadece bunu götürelim bugün.
Kankalar. Evet evet, sadece bunu götürelim.
Dur dur dur.
Gelin.
Selim abi bırak bir yere.
Tamam gel.
Bir yere bırak, yere bırak, yere bırak, yere bırak.
Gel gel.
Diyorum ki aynen bırakıp bırakıp
Çok tutma elinde abi.
Tamam tamam.
Ark reaktörü gibi.
gideceğiz.
Burası diğer tarafa bağlı bu arada. Buraya gitmeye gerek yok.
Hadi.
Gelin gelin buraya buraya.
Zaman kaybetmeyelim çünkü çok radyasyon şey yapıyor. Radyasyon.
Sadece onu mu istiyorsun? Eve dönüş yolunu bulmamız lazım.
Gel. Tamam beyler hadi beni çıkarın dışarı.
Bulacağız bulacağız. Dur. Yakınız hissediyorum. Aynen burası. Let's go gidiyoruz.
Selim abi bu yere bırak istersen.
Gelin gelin buradayım buradayım buradayım. Buradayım abi.
Dur dur bir dur dur dur. Dur.
Aldım ben, aldım. Go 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 go.
Tamam.
Gelin gidiyoruz.
Allah çok radyasyon var.
Kaç.
Geldim.
Yuukrp aynen yapıştır. Abi 1000 dolarmış bir de.
Değil mi? Oyun bitti direkt.
Oo. Bence bir 300'ü falan var onun ya.
Vallahi.
Reaktör var. Bekleyin bekleyin bekleyin. Ben zor geleceğim biraz ama geliyorum.
Abi radyasyondan radyasyon şey sıkıntısı var.
Gel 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 gel. Radyasyon var.
Bu kadar geliyorum, burada patlıyorum değil mi?
<laughs> Abi bu ark reaktörü mü peki bu?
<laughs> Gel gel. Ark 2 çekelim.
<laughs> Bu video 10.000 like gelirse.
Hadi gel abi.
<laughs>
Bu videoya 10.000 like gelirse Ark 2 çekiyoruz.
80 lira mı?
Ah be. Ama şeyi belli değildi.
What the hell?
Soru işareti yazıyordu çünkü. Yapacak bir şey yok.
Neyse tamam, geri dönebiliriz bence şu an.
What the hell?
Baktık her yere baktık ya. Hiçbir şey yoktu gördün mü?
Yere koy abi, patlayacağım.
Bırak abi onu. Onu yere bırak, şuradan şey yap. Şarj et flashlight'ı. Ben yeni bir ay seçiyorum.
Şuradan abi.
Abi bu ne?
Kaçıyoruz abi.
Abi bu ne? Bu ne abi?
Şimdi farklı bir yere gidiyoruz.
Üstünde ne var? Nasılsın?
<laughs> Ya bu ne yazıyor?
<laughs>
Hah pardon, sevgilerimi yazıyordum ya. Sağ tarafta abi.
Bataklığa dikkat edelim.
Gelin benimle.
Sağ tarafta mı?
Aha, yeni bir yaratık keşfedilmiş.
Tamam.
Aha, mantikol.
Aman dikkat.
Evet. Şurası şurası gel gel şuradan giriyorduk gel.
Küreği sizde değil mi?
Bende evet.
Bende değil. Aynı yola çıkıyor Selim abi.
Yaratıklar var. Çabuk gelin abi, yaratıklar var.
Aynı yola mı çıkıyor? Ha tamam okey.
Yaratıklar mı var?
Burada yaratıklar var, lütfen gelin. Bak ileride.
Tamam.
Oo, timsah.
Oha.
O yüzden üstten gitmemiz lazımdı bence.
Bence öldürürsünüz bunları.
Ha o bunlar şey ya.
Küçükler. Öldür öldür.
Kaçıyor bunlar.
Selim abi öldür.
Boşver boşver, kaç kaç.
Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor lan bunlar bizden kaçıyor.
Yukarı çıkın, kurtuluruz.
Aha.
Evet, tekrardan buradayız.
Lan ne oluyor?
Sağ ile başlıyoruz
Aa!
Al kola
arkadaşlar. Ne oluyor?
Buldum.
şişesi, al bunu.
Buldum.
Oo, koy buraya koy buraya. Gelin.
51 dolar hayırlı olsun.
51. Aynen.
Buraya bakarız.
Oo, burası karmaşık.
Çok SCP vari bir yer.
Yo değilmiş değilmiş.
Evet.
Bu ne? Oo abi bu ne? Selim abi bu ne?
Bu ne?
Abi bu ne?
Elimle.
Tamam, ilerleyin.
Bu arada eşyaları buraya da bırakacağım çünkü koşmamızı etkiliyor, haberiniz olsun.
Şu an 120 bu arada çok iyi. Bitirdik muhtemelen de biz yine bakalım.
Atlayalım mı karşıya?
Bir gezelim bakalım. Burada bir yer yoksa atlarız.
Tamam.
Aha.
Oo.
Selim abi sende bir şey yok mu?
Beyler burası sıkıntı biraz.
Kürek falan versene Selim abi.
Evet.
Var bende var.
Selim abi ne var sende?
Kürek var.
Küreği alsana eline.
Kürek.
Eline al.
<laughs>
Niye dans ediyorsun? <laughs> Abi evet kaç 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 kaç.
Oh!
Gelin benimle gelin.
Korkudan bilgisayarda bir şey açtım.
Abi gelin benimle.
<laughs>
Oha.
Aha anahtar.
Lan.
Ne oluyor lan, bu nasıl bir ışık böyle?
Göremiyoruz.
Oha.
Abi bir şey yok mu burada?
Bence bir yaratık var.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok burada.
Hiçbir şey yok burada. Ama nasıl karşıya atlayacağız şimdi?
Ya bizi... Görüyorum ben, dur. Gelin.
Dümdüz mü atladın? Dümdüz mü?
Aha evet. Selim abi mi kaldı?
Evet.
Heh, gel.
Aha nasıl çıktınız lan buradan?
Yo yo ben atladım.
Direkt buradan atla.
Dur çekil oradan.
Hayır hayır.
Direkt direkt çıkıyor çıkıyor.
Selim abi çekil oradan.
Ben buradan çıktım.
Buradan mı? Ah tamam.
Aynen. <laughs>
Bence gidelim buradan. Yani oraya girmeye gerek yok.
Evet evet.
Girmeyelim. Parayı bulduk abi. Let's go.
Evet evet.
Evet.
Öyle. Parayı bulduk bence de. Görevi
Hadi geri dönelim.
Şeye dikkat edelim bak şurada sinekler var biraz önce öldüren.
Sinek evet. Şunlar bak.
Tamam.
Çık tutsam ne olur ki?
Evet onlara hiç dokunma.
Hiç hiç dokunma.
Sakın sakın.
Var ya bir dokundu tek attılar bana.
Burada çamur varsa dikkat edin bak şu çamur galiba.
Patates olabilir sonra.
Abi yaşlanmışsın.
Yaşlanmışsın Selim abi.
Abi Minecraft çek.
Oğlum. Çek.
Kapıyı aç.
Lan ne oluyor?
Kapıyı aç. Gelsene abi.
Ne oldu?
Tık tık tık.
Kapıyı açsana kapıyı. Abi bu ne?
Ah be.
<laughs>
Koy abi bunu buraya.
Evet. Kola şişelerini getirdik.
Tamam. Burası da tamam. Bir gün daha gidiyoruz arkadaşlar. Let's go.
Bunu şey için almışız değil mi? Uzayda içmek için. Kola bunlar.
Şarj edelim şeyi. Şeyi şarj edelim.
Şişeyi şarj edelim.
Oğlum bana da bir tane şarj alalım. Şey, bende de yok ya.
Flashlight mı? Çok paramız var mı ya?
<laughs> Bende.
Galiba çok paramız yok. Kazanamayabiliriz.
Aa evet. Lan yetmiyor bile zaten.
Niye lan?
Yo yetiyor yetiyor. Şeyin parası belli değil çünkü. O arc reaktörünün.
Ha. 80 o gerçi yeter lan.
Onu saymamış.
Şu anki hali 123. 80 ekle 200 küsür yetiyor.
Ama
Yetiyor yetiyor.
Hadi.
%77'den alıyor öyle düşün. Selim abi al arc reaktörünü sen de.
Kola şişesini ben aldım.
Oğlum.
Ben kola şişesi getirdim. Şimdi bunu
Bak çok ding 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 diye basmamamız lazım.
Lan.
Dikkatli basmamız lazım.
Yok yok basmayın sakın.
Koy abi.
koyduk.
Çekil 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 çekil.
Gel gel gel.
Şuradan geçsem. Uzaklaş. Arda sen yaklaşsana ya.
Yapma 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 yapma. Selim abi yapma. Alıyor yakından alıyor.
Selim abi yapmayın.
Yok yok.
Açtı mı kapısını?
Aldı
Aldı.
Oha 7.
aldı. Aldı.
Yaklaşsak mı?
Dibine girmeyelim. Versin paramızı. Abi önünde durma.
Aha oldu.
153 tamam.
Şimdi çıkıyormuş, hepimizi yiyormuş.
Ben tamamdır hadi gidelim ya.
Hadi gidelim.
Tutturduk.
Bayağı geçtik değil mi? Dur bakayım aynı 130. Sonra bir şey satmayı unutmadık değil mi?
Her şey burada.
Yok. Her şey burada.
O zaman günü bitiriyoruz abi.
Evet, başarılı şekilde bitti.
Bitir.
Aha.
Aha tamam yaptık. Quota.
Şimdi kaç ne oldu?
Abi bize bir saldırı silahı falan lazım aslında ama.
Değil mi? Böyle taramalı tüfek.
<laughs> Ne
<laughs>
Oh.
yapıyor ya? Hareketlere bak ya.
Neler almışsın?
Al Selim'im, sana doğum günü Öğretmenler Günü'ne özel sana hediye aldım.
Tam bir takım ruhu.
Nasıl?
Çok güzel. Oyuncak
Umarım hoşuna gider.
Bunu mu aldın?
alsaydın daha iyi.
O zaman ben de bunu aldım.
Allah dur dur ya.
<laughs> Aa, bu, hayır, evet, ağaç var.
Ağaç vardı.
Buraya öyle bir lootlayalım ki 500 para alalım istiyorum.
Selim abi 100.000 like gelirse The Forest serisi.
500 para. 150 bin like gelirse arkadaşlar.
<laughs> O sırada bu video 15.000 izleniyor.
15 bin ama <laughs> 150 bin like var.
Gelir abi gelir.
Abi ne haber?
Değil mi?
Aha.
Önce bir önden dur şimdi. Ben takım ruhu olarak anlatacağım size. Önce bir önden ilerliyoruz. Kapatalım orayı.
Bence buradan gidelim ya.
Hop hop hop. Kapatalım orayı. Burayı ben size şey yapacağım.
Tamam tamam hadi.
Şöyle bir girelim.
Yöneteceğim sizi.
Tamam.
Şunu
Aa, kola şişesini alalım.
Şöyle bir girelim.
götür. Onu geri götür.
Oh. Tamam.
Kola şişesini içmeye götürüyorum.
Selim abi galiba şu oda oraya açılıyor. Burada dur Selim abi, dur şimdi.
Tamam.
Buraya açılıyor değil mi? Aynen. Ha, burası bomboş o zaman.
Evet.
Burayı açmaya gerek yok.
Tamam. Okey. Aşağıda.
Burası çıkış var ama şunu anlamadım bak. Bunlar ne işe yarıyor?
O şey elektriği kapatıyor, elleme.
Onları açıyor olabilir mi?
Geçitler derken? Ne geçitleri?
Oradaki bütün şalterleri açsana.
Geçitler vardı. İşte acaba şu an böyle elektrikli elektrik girişler mi var?
Tamam.
Ha, burası bomboş.
Ya bomboşsa niye koydunuz?
Burada bir şey yok aynen.
Burası bomboş. Burası bu elektrik bir aklımızda kalsın. Tamam, burası da diğer taraf. Burası son taraf. Ve en geniş yerler burası olacak kaybolacağımız.
Ön kapıyı kapattım.
Tamam.
Yok yok, şu bir tek açık kalsın gittiğimiz yerler, bu tarafı kalsın. Aç kapatmadın değil mi? Aç oğlum
Burası.
Yok yok, açık açık.
oraları.
Aa, bir şey var.
Gelin abi.
Aa, saç.
Aha. Abi sana diş fırçası aldık.
Ne var?
Nasıl?
Harika. Abi bu ne?
Abi gel.
<laughs> Ama sadece direksiyon var.
Uuu.
Fiyat performans ürünü.
<laughs>
Tamam sen de gel.
O zaman başka bir şey yok burada.
Ha şey var. Tamam buldum buldum.
Gel abi onu da koy.
Bu da var.
Ne kadar var?
Motor da var.
Tam tamına.
181.
Tamam.
Abi her yere baktık, bir şey yok değil yani burada.
Tutturduk.
Ya daha da
Oo adam var, adam var, adam var, adam var.
hani selamünaleyküm.
Bak bak abi. Karşıda görüyor musunuz?
Oha.
Gidelim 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 gidelim.
Oha.
Merhaba.
Gidiyoruz abi.
Oo, tamam. Alın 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 beyler.
Merhaba.
Alın.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, çıkın.
Ölme sesi geldi.
Çıktın mı? Lan.
Ölme sesi geldi.
Gidin.
Valla.
Abi ölme sesi geldi.
Gidin.
Yapma.
Gidin.
Kıt diye bir ses geldi. Gireceğim abi. Gelemezsem kaç,
Gir.
Girme, girme, girme.
tamam mı? 20 saniye işte gelemezsem kaç.
Direkt kaçarım. Tamam.
Abi cesedi bile yok.
<laughs>
Cesedi bile yok. Abi cesedi bile yok. Elindeki flashlight da düşmüş bak.
Oğlum çok güzel oyun bu arada.
Cesedini almış götürmüş yani. Ne yapalım?
Abi yapma, tek atıyor bak.
Selim abi ne yapıyorsun?
Anahtar var.
Gidin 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 gidin.
Abi eşyaları düşmüş zaten.
O para bize yetiyor mu? O para yetiyor mu bize?
Ne kadar 100? Dur 100.
180'de.
Abi yetiyor yetiyor.
180. Tamam o zaman.
Ama onun cesedini de götürelim. Yoksa şey oluyor. Ceza alıyor. Ama cesedi nerede? Yemiş mi yok mu?
Yuukrp.
Abi adamın
Öldün mü?
Öldüm ya.
cesedi bile yoktu, sana öyle diyeyim.
Evet.
Abi nereden gideceğiz şimdi? Çamur da var diye korkmuyor değilim ama.
Oo geldik.
Hadi kaçalım abi. Cesedini bulaydık çok iyi olacaktı.
Evet.
Yaratık geliyor.
Abi dan dan sesler geliyor, bir şey diyeyim mi?
Lan bu ses ne? Bu ses ne? Bu ses ne?
Kaç. Çabuk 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 çabuk.
Lan
Lan
Zıpla zıpla zıpla.
deprem oluyor.
yaratık geliyor.
Lan dev gibi bir şey geliyor galiba.
Abi gel gel gel.
O Yuukrp'u yiyen yaratık.
Gel gel abi.
Lan oğlum. Lan suratımı kapat.
Tamam. Tamam abi. Koy şuraya eşyaları.
Tamam. Tamam.
Gidip bir şey daha almamız gerekir mi? Yoksa yeter mi?
Yok bence okey abi. Yetiyor şu an.
Tamam 124. Senin envanterinde bir ürün var mı şu an? Abi 375 para vermiş, 178 toplayabilmiş. Her yere baktık ama.
Yaratık beni yedi bitirdi bak.
Abi cesedim bile yoktu.
Öyle.
Yapma.
Abi ne oldu biliyor musun? Uzakta duruyordu ya. Yaratığa böyle bakıyorum. Sonra bir gözümü kapattım açtım.
Aa.
Yaratık önümde belirdi. Sonra öldüm. Evet arkadaşlar, sonunda uzay maceramız burada sakinledi. Buraya oturduk. Kolamızı içeceğiz şurada. Devamını isterseniz 10.000 beğeni atın.
<laughs>
Bu arada Minecraft videosu çekmemizi istiyorsanız da seri gibi. Neydi, kaç like'tı Selim abi?
Abi en az 15.000 like gelirse Minecraft serisine başlayacağız. Yorumlarda da yazın mutlaka istiyorsanız.
İnşallah video 15.000'den fazla izlenir. <laughs>
Ve her 10.000 izlenme başına yeni birini çağır.
<laughs>
Değil mi? Şeyin sonunda böyle 700.000 kişi çekiyoruz videoyu.
Oo. <laughs>
Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Umarım sevmişsinizdir. Devamını isterseniz zaten çekeriz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.